Ya sen geri zekalı mısın?
R'ye basamadan öldüm.
Oh, you're bad enough to me, bad enough that we always have something to get over. You dress up so.
Lan flash kötü yere attım ya. Sen ölüsü geldi oğlum. Sion'un ölüsünü öldüm ya. Bir vurmuş 200 bilmem kaç.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez.
Bir şey değil mi lan? Onu da keseriz ya, gelsin abi. Kestik şu an. <laughs> Bir gaza geldi, onu da keseriz ya. Yine yapayım ben. Yine yapıyorum.
Yine yap, yine yap.
Şşş.
Acıyor, acıyor! Diyoruz.
Var mı başka yine? Bir tane daha yapıyorum. <laughs> Gözünü de kapatıyorum ya. Bir tane daha var. Bir iki kişi daha var.
Orada yine yaparken.
<laughs> Abi! Bravo! Biraz çok kötü attım ya. Orun ultisini attım abi. Bana ulti atacak sandım, öndekini attı adam.
O ne? Mami sen mi?
Yok yok, başkası o. Evet.
Abi ben ne dedim sana?
Ya zırhçı ver ya, ver şunu. Zırhı çaldı abi
Helal olsun kardeşim, verme.
Nasıl çaldım var ya, nasıl çaldım
ya. Abi çaldı
Verme verme verme,
anlatamam.
ya.
adamsın be.
Koşarak geldi çaldı ya.
Kayarak havada yakaladım abi, havada yakaladım anlayamadım.
Ben şansına da en sona koymuş ya.
Allah büyük abi, o şans değil, yanlış anlamasın.
Şunları alın abi bak, boşaltıyorum üstünü.
Böyle bir şey yok.
Fazlalıkları atıyorum. Çök çök çök. Çök çök çök. Çök.
Nasıl fazlalık
Nasıl fazlalık oğlum?
<laughs>
abi? Fazlalığa bakıyor musun chat?
Bir o kadar da bende var. Pompalı mermisi atsanıza. <laughs> Mal.
Mal. Bir mal da benim. Mal. La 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 lay. La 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 lay.
Mal.
Lay. Bu ne lan? O ne oğlum?
Güzelleri güzelleri şıkını.
Bu ne abi? Halay mı çekiyor çar? Ne yapıyor abi? Bu hareketler ne ya? Çekinde şekle giriyor çar. Adam yandan geçti ikisi de.
Vursunlar ne yapıyor?
Mustafa.
Dayanın geliyorum.
Evet. Abi tecavüzü izleyin şimdi.
<laughs>
İki tane vurdum. Burada burada bir can arkanda. Şurada. Şunu vur. Mami. Bir canı var çıktı. Çok iyisin. Harikasın oğlum.
What the fuck ya?
O benim salak. <laughs>
Hepinize. Ne oluyor lan? Ya birader ya. Başlıyoruz. Kıtırı. Bla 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 bla. Aha. Basılı kaldı tuş. Yeminle tuş basılı kaldı. Şimdi bak da kaldı abi, gördün mü? <laughs> Bak şimdi dava açayım mı abi? Varda bakar mısın? Alev almak isteyen bir sen, bir de alev alan ben dostum benim. Tanklama lan. Hay dıt dıt ne dıt dıt bir dur ya. Vallahi kanser. <sighs> Adam doğmuş görmedim ya. Beynim yandı abi. Tıt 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 error verdim en sonunda.
Oğlum benim kartı aldın mı?
Bombalar kayıyor. What the fuck? İki grubun arasında kaldım abi. İki grup, iki grup. Abi! Oğlum iki grup kapıyı bir açtım. 2 2 4 5 kişiler lan. İki arka 3 ön ya. 5 kişiler oğlum 5.
Birilerini alıyorum. Hop. Açıldı. Yarışmayacak arkadaşlar bol şans. Benim anlamadığım bu birader ne hayır bunu ya. Lan! O nereden geldi? Kimse yok oğlum burada, kimse yok. Kim geldi buradan? Birilerini alıyorum. Hop. Açıldı. Nerede nerede? Oh my god. Sen mi beni izliyorsun?
Orada orada, öbürü de orada, öbürü de orada.
Hepsi orada oğlum. Kaldıracak adam. Oh my! Oğlum ağzına yumruk attım öldürdüm.
Oğlum resmen eforsuz kilim yok ya.
Oğlum yürüyüşü görmen lazım. Dişlerini döktüm var ya yumrukla. Evet koş pompala coş. Ne oluyor lan? Araya aldılar. Ultime 5 saniye. Başlayalım abi. Flash atmak yok beyler. Flash atmak yok ama.
Q'yu koyup tanklayacağım.
Tamam, çok iyi abi.
Haberin olsun.
Tamam ben tanklıyorum.
Zonyam var, Zonyam var. Ben çıkarım içinden.
Mami bana bir gelmen lazım.
Hazır ol.
Şu an gelemiyorum abi.
Tamam.
Lan!
Lan Mami.
Onda Zonya'sı varmış oğlum.
<laughs>
Onu dememiştin bana.
Ne yürüyorum ben burada?
Kes onu! Kalkınca kes.
Abi Mami. <laughs>
Aa kestim galiba. Ay.
Oğlum onda Zonya'sı var demedin ya. Kule 500 vurdu. Bir çaktı. Buradan gelecek, buradan gelecek. Bak burada oğlum ben biliyorum sen de azıcık şu oyunu öğrenin ya. Tut onu. Dansa kuduru hadi bakayım. Azıcık oyunu öğrenin ya. Adamın geleceğini adam bilmeden biliyorum bak. Kendisi bile bilmiyor orada olacağını. Ben biliyorum ama. Arkamda canı çok az, canı çok az. Çap. Kaldır kaldır.
Ne?
Abi!
O ne?
Abi!
O neydi?
<laughs> Mustafa söyledim.
Kutusu öldürdü beni adamı. Kutusu götüme mi girdi? Öldürdüğüm adam beni nasıl öldürüyor?
Abi.
Allah'ım çıldıracağım ya. Kutu hareket etti diye öldüm Mami.
What is this man?
What is this man? What is this? Danza kuduro! Kudur oğlum! Demeyeceğim. Temiz kesti abi. Kesti abi. Kaya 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 kes. Gittim ben şu an. Ultisi gelmiş ya. Ne inandılar lan bana? Oh my god! Lan Jayce atacağın yeteneklere tükürem. Jayce Q'yu oraya atsan 5 kill var lan, 10 kill var lan.